Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Online bir organik taraması yayınlamıştım. Çözdü bir kısmınız, bitirenler, bitirmeyenler de daha sonra çözer. Linki var açıklamalarda. Organik taramasını çözdükten sonra buradan analizini izleyebilirsiniz. Denemelerde yaptığımız gibi burada da analizli olarak yapacağız. Yani sadece çözümünü değil, analizini de yapacağız. Hadi bakalım organik taramasında nasıl yapmışız? Organiğin alkan, alken, alkinleri içeriyordu bu tarama. Yani hidrokarbon taraması. Hidrokarbonlardan neyi ne kadar iyi biliyoruz? Öncelikle yirmi üzerinden on birlik bir ortalamamız var. yirmi üzerinden on bir düşük bir ortalama alkan, alken, alkin için. Yani bu biraz ortalamanın üzerinde, ÖSYM seviyesinin üzerinde bir tarama olduğunu gösteriyor. Tam yapan yok. Tam yapma oranı sıfır. Ancak Yusuf on dokuz yaptı. Yusuf'u tebrik ediyoruz. Birinci soruda yüzde elli sekiz doğru yapılmış. yüzde yirmi beş C, yüzde on altı D demiş. Bakalım e, bu soruda yanlış yapma sebebimiz ne? Yanlış yapma, yanlış yaptığımız seçenekler C ve D. Bunları niye yanlış yapmışız? Biraz inceleyelim. Hangisi yanlış adlandırılmıştır? Alkenler çift bağa yakın taraftan numaralandırılıyor. Bu yüzden dört karbonlu bütandı. Büten birinci karbonda olduğu için bir büten. Alkan yan dala yakın yerden numaralandırılıyor. iki metil bütan oluyor. Alken hep çift bağdan. Bakın hep çift bağdan. bir, iki, üç, iki metil propen. Ha, şunu düşünmüş olabilir bunu yazan arkadaşlarım. Hani bir propen demeyecek miyiz? Hayır arkadaşlar. Propende ve etende, yani etilende zaten bir ile iki arasında olmak zorunda olduğu için bir dememize gerek yok. Bak hem çift bağ hem yan dala yakın olduğu için soldan başladık. iki metil iki büten. Burada şaşırıp belki hani sağdan başlamıştır. O çift bağ yakın. Tam da soldan daha yakın. Yani çift bağ her iki taraftan da eşit uzunlukta olduğu için metile yakın olan taraftan başlıyoruz. Tabii ki öncelikle tercihimiz çift bağ. C H üçün yanında dört tane C H iki var. bir, iki, üç, dört. En son C H üç var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bileşiğin adı hegzan arkadaşlar. Herhangi bir şekilde metili falan yok. dört tane C H ikiyi tak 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 yan yana bağladın. Çok zor bir soru değilmiş aslında, değil mi? Rahatlıkla cevabı bulabileceğimiz bir soruymuş. Hadi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda doğru oranımız biraz daha yüksek. yüzde yetmiş beş doğru yapmışız. yüzde on altı ile en caydırıcı şıkkımız E. Hangisi alken ve alkinlerin ortak özelliğidir? Tabi doğrudan bir ezber sorusu olduğu için unutulabilir. Katılma tepkimesine alken de alkin de verir. Yapılarında sadece C H bulunur çünkü bunlar hidrokarbon. Amonyaklı ortamda bakır iki klorürle yani Fehling ayracıyla sadece alkin çökelek oluşturur. Alken oluşturmaz. bir ve iki alken ve alkenin ortak özelliği. Çökelek oluşturmayı yani Fehling-Tollens ayracını unutmuşuz biraz. Buna dikkat edelim.
Üçüncü soru yine alken alkinlerin ortak özelliği ile ilgili ve yüzde yetmiş yedi oranı doğru yapılmış. B ve D şıkkı yanlış yapılan şıklarımız. Her ikisi de bromlu suyun rengini giderir. Şimdi alken ve alkin gideriyor bizim hidrokarbonlarımızdan. Sadece X amonyaklı ortamda çökelek oluşturuyor. X alkin, X ve Y'nin sıfır birer molleri yandığında bakın sıfır birden sıfır iki karbondioksit çıkıyorsa bir molünde iki karbon vardır. X iki karbonlu alkin C iki H ikidir. Bunun da bir molünde üç karbon var. Y'de iki karbonlu alken C üç H altıdır. C iki H iki, C üç H altı cevabımız Adana. Yine kimin hangisiyle hangi tepkimeyi verdiğine yönelik bir soru. Tepkimeler arkadaşlar son yıllarda organikte tabii çok çıkmıyor. Tepkime çok yaygın değil ama tabii ÖSYM bazen çok sormadığını tutup bir senede çok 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 da sorabiliyor. Tüm soruları da orada sorabiliyor. Dikkat etmemiz lazım biraz. Biz müfredatı bilelim. Her türlü soruya hazırlıklı olalım. Hadi dördüncü soru. Dördüncü soruda hem doğru yapma oranımız diğer sorulardan düşük hem de yanlış şıkların oranı fazla. Yani A, C, D'de çok fazla yanlış yapmışız. Evet, E'yi yapmamışız ama dördüncü soruda yanlış ihtimalimiz, yani hepsine de doğru diyen olmuş. Bunun sebebi arkadaşlar klasik şu C iki H beşler kapalı olduğunda buradaki karbonları düşünmüyoruz. En uzun karbon zincirimiz bu. Ha şöyle aşağıda gidebilirsin, aynı çıkar. Burası da C iki H beş, burası da C iki H beş. Bak buradan başlarsan ilk yandal üçüncü karbonda. Buradan başlarsan ilk yandal yine üçüncü karbonda. Buranın üçüncü karbonunda bir yandal varken buradaki üçüncü karbonda iki yandal var. O yüzden buradan değil sağdan başlıyoruz. üç dedik, dört, beş, altı, yedi. Ne oldu? üçte etil var. üçte ve beşte iki tane metil var. üç beş dimetil, üç etil heptan. Tabi etilin başta gelmesi lazımdı. Eski bir kaynak, eskiden çok dikkat etmiyordu ÖSYM buna. Artık dikkat ediyor. Aslında şu cümle başta olacaktı. üç etil, üç beş dimetil heptan olacaktı. Diğer yapılanlar ne yazık ki yanlış. Adlandırmada bu tip sorunun çıkma ihtimali çok yüksek. Bu zor bir soru değil. Bu yüzden bunu yanlış yapan arkadaşlar adlandırmadan biraz daha test çözsünler bence. Beşinci soru çok güzel, yüzde seksen oranında doğru yanlış doğru yapılmış. Güzel bir soru. Hangisi izomerdir diyor. Bakın I U P A C isimlendirmesini yapacaksın. Öncelikle I U P A C ismi yanlış olacak. I U P A C ismi farklı olacak. Yanlış ne ya? X de propan. İkisinin de I U P A C ismi aynı. İzomer olmaz. İzomer kapalı formülü. Karbon hidrojen varsa karbon hidrojen oksijen sayısı aynı. Ama I U P A C ismi de farklı olan bileşiktir. Aynı bileşik kendi kendinin izomeri olmaz. Bak bütan. Dümdüz bütan. Hiçbir özelliği yok. Dümdüz bütan. İkisinin de adı aynı. Olmadı.
bir klorpropan, bir klorpropan. İUPAC adı aynı. Olmadı. bir brompropan, iki brompropan. İUPAC adı farklı. Kapalı formülü de aynı eğer sayarsan. Karbon, hidrojen, oksijen sayısı aynı. Dolayısıyla birbirinin izomeri. Buna baktığımızda yine iki metil bütan, iki metil bütan, A, B, C ve E şıkkındaki bileşikler tamamen aynı bileşikler. Birbirinin izomeri değil. D ise birbirinin izomeri. Hadi o zaman bir sonraki soruya geçelim. Altıncı soru bir hesaplama sorusu. Yani organikte çok sorulmayan bir soru ama yine de altıncı soruda doğru oranımız çok yüksek. Tebrik ediyorum gerçekten. bir mol hidrokarbon yani C ve H'tan oluşan bir bileşiğin yakılması sonucu oluşan karbondioksitin kütlesi H iki O'nun kütlesinden altmış gram fazladır. Bu bileşiğin bir molünü yakmak için beş mol oksijen harcandı. Yani bu beş, bu bir, buna A, buna B dersek A karbon var. B olması için B bölü iki. İki denklemimiz var arkadaşlar buradan. Bakın iki denklemimiz var. Birincisi oksijen. Karbondioksitte iki A tane oksijen var. Suda B bölü iki tane oksijen var. Oksijenin toplamı on. Bak iki A buradan B bölü iki geldi on. İkincisi C O ikinin kütlesi H iki O'nun kütlesinden altmış fazla. C O ikinin kütlesi A mol olduğu için A çarpı kırk dört. H iki O'nun kütlesi B bölü iki çarpı on sekiz. Bundan altmış fazlaymış arkadaşlar. Bu iki denklemi taraf tarafa çözerseniz A'yı üç olarak bulursun. B'yi de sekiz olarak bulursun. Bileşiğin C üç H sekiz Denizli. Bayağı zaten hepimiz yapmışız. Zaten şöyle bir sağlamasını da yapalım mı gelin? C üç H sekiz dedik. üç karbondioksit, dört su. üç karbondioksit yüz otuz iki gram. dört su yetmiş iki gram. Bak arasında altmış gram fazla var ve üç kere iki altı, dört daha on beş oksijen şartların hepsini sağlıyor. Tebrik ediyorum. Güzel yapılmış. Bu kaçıncı soruydu? altı, yedi ile devam. yedinci soruyu herkes doğru yapmış. Çok tebrik ediyorum. Hemen çözümüne geçelim. X bir alkendir, ikili bağ var. Y'de bir sikloalkandır. Doğru. beş karbonlu alken bakın bir, iki, üç, dört, beş. İnanmazsan say C beş H on. beş karbonlu sikloalkan C beş H on birbirinin yapı izomeridir. Doğru. Alken katılma tepkimesi verdiği halde alkanlar doymuş olduğu için katılma tepkimesi vermez. Alkanların herhangi bir katılma tepkimesi yoktur. Alkanlar sadece halojenlerle yer değiştirme, bir de cracking, büyük alkanlar parçalanıp küçük alkanlara dönüşürdü ya, cracking verir. Hadi sekizinci soru. sekizinci soruyu da yine yüksek oranda doğru yapmışız. yüzde yetmiş yedi B ve E şıkkıyla yanılmışız. Hemen bakalım. Bakın bir molünü yaktığımızda yedi karbondioksit oluşuyorsa yedi karbonlu olur.
üç mol H iki ile doyuyorsa en az üç tane pi bağı vardır. bir H iki bir pi doğurur, doyurur. Amonyaklı gümüş nitratla tepkime verebiliyorsa üçlü bağında hidrojeni vardır. Çünkü amonyaklı gümüş nitrat üçlü bağdaki bu hidrojenle yer değiştirecek. Şimdi bak. Üçlü bağında hidrojeni olan bir şık var. iki şık var. üç şık var. yedi karbonlu bu olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı olmadı. Bunlar zaten gitmişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi karbonlu. Ve bakın iki burada bir burada. üç tane pi bağı var. Soruda verilen bütün şartları sağlıyor. Yine doğru. Bayağı bir yüksek oranda doğru yapmışsınız. Güzel. Yanlış yapanlar da sanırsam ki şu Fehling-Tollens tam olmamış. Fehling-Tollens alkinin üçlü bağındaki hidrojenle yer değiştirir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. dokuzda da çok yüksek oranda doğrumuz var. Çok güzel. Yanlış yapan az kişi var. Cis trans izomerliği gösterir. Bakın çift bağın etrafındaki grupları yazın. Şu çift bağ karbonlarını yazdın. Geri kalanları üç boyutlu olarak dağıt. Rastgele dağıt önemli değil. Cis veya trans izomeri varsa ya cis ya trans gelir. Cis veya trans izomeri yoksa zaten cis de trans da gelmez. Bak şimdi. Bu karbonların da birinde H ve C H üç bağlı değil mi? Şu karbonda bak bir bağ H, diğer bağ C H üç. Diğer karbonda bir bağ H, diğer bağ C H üç. Bak cis geldi. Ters de yazsan trans gelecekti. Cis trans izomeri gösterir. Doğru. Bir molekülünde on bir sigma var. Bak on üç burada var. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on üç denen üç, üç, üç. on üç olur mu? Özür dilerim. üç burada var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç daha on bir. Ki konu anlatımında söylemiştim. Sigma bağ sayısı atom sayısının bir eksiğiydi. Bunun atom sayısı C dört H sekizden on iki, bir eksiği on bir sigma var. Doğru. Alken olduğu için bromlu suyun rengini giderir. Alken ve alkinler bromla katılma verirken bromlu suyun rengini giderirler arkadaşlar. Bunun için de tebrik ediyorum. Güzel yapmışsınız. Bir sonraki soru ona geçelim. Adlandırma sanırsam ki artık olmuş. Çok yüksek oranda doğru yaptık. En uzun karbon zincirimiz zaten mutlaka pi bağını alacağımız için bariz belli ve pi bağına yakın yerden, bakın ikili bağ varken dallanmaya bakmayız. İkili bağ önemli. iki de pi bağı, dörtte metil var. dört metil, iki heksen oluyor. Bileşiğin adı. Cevabımız kaçıncı soruydu? onuncu soru için C seçeneği. on birde arkadaşlar her ne kadar doğru yapma oranımız D olarak yüksek olsa da B, C ve E'de de yanlış yapan biraz daha fazla olmuş. Hadi bakalım. Etilen arkadaşlar, etilen C iki H dört bir alken. Asetilen C iki H iki bir alkin. Alken ve alkin doğru. Alken bir pi bir molle doyar. Alkinde iki pi var, iki molle doyar. Yanlış. Alken C iki H dört Yakarsak oksijenle iki karbon olduğu için iki karbondioksit, dört hidrojen olduğu için iki su, iki kere iki dört, iki daha altı, altı oksijen olması için dört değil üç oksijen olacak. Normal denkleştirme bu. İnorganik denkleştirme yani. Organikle bir ilgisi yok. Cevabımız ne oldu? Hayır, yanlışı soruyor, özür dilerim. E, iki ve üç cevabımız D seçeneği oldu ki yüksek oranda doğru yapmışız. E diyenler ne? E diyenler bir ve üç. bir ve üçe bire yanlış demiş. Evet, alken alkin biraz karışmış olabilir. Biraz biraz tekrar, biraz tekrar istiyor bunu yanlış yapan arkadaşların arkadaşlar. on ikinci soruda hem doğru yapma oranımız düşük hem yanlış yapma oranımız yüksek. Bakın yüzde kırkla B yapmışız. Yani B neymiş? Yalnız iki. Cevap neymiş? D. Cevap bir iki. Ha, biri bilmemişiz. Dur bakalım ne diyor? Hangisi bu bileşiğin cis trans izomeridir diyor. Bakın bu bileşiğin cis trans izomeri değildir diyor, özür dilerim. Bakın bu bileşiğe dikkat edin. Bu bileşiğe dikkat edin. Şu an trans değil mi? E bu da trans. bir ile bu cis trans izomeri değil ki. Yani bu birbirinin aynısı. Bu ne peki? Bu zaten cis trans değil. Yani şöyle bir yapı cis trans göstermiyordu. Bu bileşik trans izomeri. Bu bileşikse cis izomeri. Dolayısıyla burada birbirinin bir ve iki cis trans izomeri değil. Yalnızca üç cis trans izomeri. Bir saniye. Hah, elim şaşırdı. Cevabımız değil olduğuna göre cevabın bir iki denizde olması lazım. Ne işaretlemişiz biz? Ha, deniz dedim, ben mi yanlış cevabı yaptım? Yüksek oranda Bursa yapılmış. Yalnız iki değil ha. Bir cis trans'tı, bir aynısı ya. Bakın şuraya dikkat edelim. Tamam, anladım. Anladım mantığını. Tamam, neden yanlış yaptığını kavradım. Şuraya dikkat edelim. Bu bileşiği üç boyutlu vermemiş olsa. Bu bileşiği C H üç, C H, C H, B R şeklinde olsa burada bir de üç de bu bileşiğin cis trans izomeri olurdu. Yalnız iki cis trans izomeri olmazdı. Anladın mı? Ama bana bu bileşiği trans olarak çizmiş. Trans, e bu da trans. Birbirinin cis trans izomeri olarak olmuyor. Anladın değil mi? Düz verse, cisini transını vermese bu bileşiğin bir de cis trans izomeri, üç de cis trans izomeri. Ama bana üç boyutlu yapısını vermiş. Zaten trans olarak vermiş. Trans transın izomeri değil. Bunun cis transı yok. Dolayısıyla yalnız üç izomer, bir iki izomer olmuyor. Cevabımız Denizli on ikinci soru için. Hadi o zaman on üçe geçelim. on üçüncü soruda yine yanlış yapma oranımız biraz yüksek, doğru oranımız biraz düşük. Bakalım hangisi birbirinin izomeridir. Evet, izomerler biraz karışmış. İzomerlerden biraz soru çözmemiz lazım arkadaşlar.
iki metil pentan bak bir, iki, üç, dört, beş, iki de metil var. iki iki dimetil bütan iki, üç, dört, iki de iki de metil var. Kapalı formülü C altı H on iki. C altı H on iki olur mu? Alkan bu. C altı H on dört. Kapalı formülü C altı H on dört. Kapalı formülleri aynı. İUPAC isimleri farklı. Birbirinin izomeri. iki bütin bir dört bütadien. iki bütin bu. Kapalı formülü C N H iki N eksi iki olduğu için C dört H altı. bir üç bütadien de şu. Dienlerin de kapalı formülü C N H iki N eksi iki arkadaşlar. Bunlar da birbirinin yapı izomeri. Sikloalkanlarla alkenler de birbirinin yapı izomeriydi. Her ikisi de C N H iki N'e uyuyor. İnanmayan açıp bakabilir. Cevabımız bir, iki, üç. Üçü de doğru. on dördüncü soruda yapma oranımız yüksek. bir üç dietil bütanın genel adı. Bakın bütan diyor. Önce dört tane karbon çizdim. Birinciye etil bağladım. Üçüncüye etil bağladım. Etil iki karbon niye? Hidrojenler önemsiz arkadaşlar. Eğer bire ve üçe etil bağlarsam bak en uzun karbon zincirim bu oldu. Hemen yandala yakın yerden numaralandır. dört, beş, altı, yedi. üç metil heptan oldu sorunun cevabı. Bileşiği önce yazıyorsun. Sana verilen yanlış haliyle daha sonra en uzun zincirini doğru bulup doğru isimlendiriyorsun ki çoğumuz yapmış. Çok güzel, aferin. on beşe geçelim hadi. Güzel, on beşi hemen hemen hepimiz yapmışız. Hemen çözmeye geçelim. Bir hidrokarbonun doymamış olduğunu. Doymuşlar da doymamışlar da yanar. Ancak pi bağı yani bromlu suyun giderilmesi yani katılma tepkimesi sadece doymamışlarda olur. Hangilerinden yararlanılır? iki ve üç şıkları almayı unutmuşum. Herhalde Edirne'ymiş iki ve üç. Burada benim P D F'mde şıklar çıkmamış. Siz E işaretlediğinize göre sizde çıkmış demektir. iki ve üçten yararlanılır. Biri bütün hidrokarbonlar verir zaten arkadaşlar. on altıda yine doğru yapma oranımız çok yüksek. Çok hepsimiz doğru yapmışız. Etilen ve asetilenin sıfır virgül sekiz molü en fazla iki yüz sekiz gram brom. Arkadaşlar etilen C iki H dört, etilen bir brom katar. Asetilen C iki H iki, o ise iki brom katar. Yani etilene A, asetilene B dersek A artı B sıfır virgül sekiz molken etilenin bir molü bir mol kattığı için A mol brom katar. Asetilenin bir molü iki mol brom kattığı için iki B mol brom katar. Katılan toplam gramda iki yüz sekizi yüz altmışa, brom B R iki ya, iki yüz sekizi yüz altmışa bölecek olursak kaç oluyor? Oradan kırk sekiz var. kırk sekiz sıfır üç olduğuna göre bir nokta üç mol oluyor. Buradan hemen şuna da bir nokta üç diyecek olursak B buradan bir nokta üç sıfır virgül beş değil mi? A da sıfır virgül üç çıkıyor. Neyi soruyor? Etilen molekül sayısının asetilen molekül sayısına oranı. Yani A'nın B'ye oranı üç bölü beş olarak karşımıza çıkıyor. Ki zaten hepimiz yapmışız. Tebrik ediyorum.
on yedinci soruda yine doğru yapma oranımız yüksek. Bu bir alken, bromlu suyun rengini giderir. iki molü yakıldığında bir, iki, üç, dört, beş. Alkenin kapalı formülü C beş H on. Yakarsak beş tane karbon olduğu için beş tane karbondioksit. on tane hidrojen olduğu için beş tane su çıkar. sıfır virgül iki molünü yakarsam beş katı bir mol su oluşur. Cis trans gösterir. Pi bağı vardır. Adı iki pentendir arkadaşlar. üç penten değildir. Cis trans gösterdiğini nasıl anladık peki? Hadi ona da bakalım değil mi? Elimizdeymişken. Bak şuradaki karbonları yazıyorsun. Karbon, karbon. üç boyutlu olarak hemen bağlarını ekliyorsun. Daha sonra bu karbonların diğer bağlarını sana verilen haliyle rastgele dağıtıyorsun. Bak şu karbon bir bağını hidrojenle, diğer bağını C H üçte yapmış. Yanındaki üç numaralı karbon bir bağını hidrojenle, diğer bağını C H iki C H üçte yapmış. İstediğin gibi yazabilirsin bak. Cis trans'da zaten cis trans izomeri varsa ya cis ya trans olarak gelir. Zaten gelir. Cevabımız E demiştik on yedide. Hadi on sekize bakalım. on sekiz yine bir cis trans sorusu ama bu defa yüksek oranda doğru yapmışız. Bir sıkıntı olmamış. Hangisi cis trans izomeridir? Bakın. Klorlar trans, klorlar cis olur. Hidrojenler cis, hidrojenler trans olur. Sadece alkenler cis trans gösterir. Alkinlerin veya alkanların cis trans gösterme diye bir lüksleri yok. Dolayısıyla on sekizinci sorunun cevabı Denizli. Güzel. Aferin. Hadi on dokuz. on dokuz yine hepimiz doğru yapmışız. Hemen hemen hepimiz. Kullanılan X ve Y hangisi doğru olarak verilmiştir arkadaşlar? C iki H dördü C iki H altıya tamamladın. E, hidrojen kattın. C iki H dördü C iki H beş O H'a tamamlamak için de su kattın. H ve O H geliyor ya. Birincisi hidrojen, X hidrojen, Y su. Cevabımız B seçeneği. Değil mi? Son derece kolay hepimiz tahmin etmişiz zaten. Hadi son soru. Aynı sayıda karbon içeren alken, alkin ve alkanı yaktık. dokuz mol oksijen kullandık. Burada tamamen tamamen kapalı formülden yapacağız arkadaşlar. Alkan C N H iki N artı iki idi. Alken C N H iki N'di. Alkin de C N H iki N eksi iki idi. Tabi genellerinde varsayıyoruz. İstisnai formüller olabiliyor da D N M N'den dolayı. Burada genel varsayıyoruz. Hemen bakalım, yaktık. N tane karbon var. N tane karbondioksit çıktı. iki N artı iki tane hidrojen var. N artı bir tane su çıktı. Buradan denkleştirirseniz üç N artı bir bölü iki oldu. Hemen bakalım artı O iki, N tane karbon var. iki N tane var, N tane su. iki N, N daha üç N. Buradan da üç N bölü iki oksijen çıktı. Hemen buna bakalım, artı O iki, N tane karbondioksit, N eksi bir tane bu da hidrojenin denkleşmesi için su. Bu da üç N eksi bir bölü iki çıktı. O zaman birinciden üç N artı bir bölü iki, ikinciden üç N bölü iki, üçüncüden üç N eksi bir bölü iki çıktı. Toplamı dokuz mol.
Kullanılan oksijenin toplamı. on sekiz, üç, altı, dokuz N eşittir on sekizden N eşittir iki geldi. Doğru değil mi? Ee, ne diyor? Buna göre bileşikteki karbon sayısı nedir? Her bir bileşikteki karbon sayısı iki olarak karşımıza çıktı. Kapalı denklemleri yazdığımızda zaten karşımıza çıkıyor. Bunlar da biraz kapalı denklemde yazmayı bilmek lazım. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Organik taramanın ikincisi gelecek. Bugün aynı şekilde e, online yedinci denemenin çözümü geldi. Online sekizinci deneme yayında. Online sekizinci denemeyi de çözüyoruz. Başka, başka, başka bir şey yok. Pazarda online dokuzuncu deneme gelecek. Pazara büyük ihtimalle organik tarama ikiyi de getiririm. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.